on dokuz kırk sekiz, sis, yedi saniye, e, sıfır, on dokuz.
Sahurdan iftara, iftardan sahura, Ramazan'ın neşesi hep T R T Çocuk'ta. Nasrettin Hoca, Aslan, Elif, Maysa ve en sevdiğin T R T Çocuk kahramanlarının pide gibi sıcacık Ramazan hikayeleri evlerinizi ısıtacak. Ramazan neşesi Ramazan ayı boyunca her gün T R T Çocuk'ta.
Matematik sorularına cevap vermek hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı. İbi'nin sürprizlerle dolu macerası yepyeni özellikleriyle artık daha eğlenceli, daha uzun. İbi'nin macerasına katıl, matematik bilgini geliştir ve yolculuğu tamamla. İbi tüm mobil platformlarda seni bekliyor. Hadi hemen indir, maceraya sen de ortak ol.
Haberin olsundan herkese iyi akşamlar. Bugün on bir Mart Salı. Size özel derlediğimiz haberlerle yeni bir bültene başlıyoruz. Akıllı şehirler, ulaşım, eğitim, atık yönetimi gibi pek çok alanda hayatı kolaylaştırıyor. Peki akıllı şehir kavramı tam olarak nedir? Gelin uzman konuğumuzdan dinleyelim.
Akıllı şehir ne demek hiç merak ettiniz mi? Akıllı şehir, teknolojiyi kullanarak şehir yaşamını daha verimli, sürdürülebilir ve yaşanabilir hale getiren şehir modeline deniyor. Gelin bugün akıllı şehir ne demek?
Sekmeyi kapat. Menü aşağıdan yukarı doğru genişletildi. Keşf. iki dakika elli. Geri. Ana sayfa. Sesli ara. Ara. Dü. Menü daraltıldı. Arama yap. YouTube Studio nokta com. Canlı T V. Menü. Keşfete git. Düğme. Canlı T V izle H T.
Canlı T V izle H T T R T bir canlı izle T R T bir ana haber P yüzde sıfır, yüzde sıfır, ilerleme çubuğu. T R T bir canlı izle. Reklam yük. Bu reklam altmış iki saniye sonra.
Sevdikleriniz için farklı bir hediye mi arıyorsunuz? O zaman hediyeniz yatırım fonu olsun.
Bu reklam elli sekiz.
İşcep ve İş Bankası şubeleri aracılığıyla hesabınız veya kredi kartınızdan sevdikleriniz adına en az beş yüz lirayla TEFAS'a açık olan İş Portföy fonları için düzenli fon alım talimatı vererek onların geleceğine yatırım yapabilirsiniz.
Bu, bu reklam elli iki saniye sonra bitecek. Bu, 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 bu,
Üstelik hediye ettiğiniz fon doğaya da katkı sağlasın derseniz İş Portföy Tema Değişken fonumuzu, eğitime daimi destek versin isterseniz İş Portföy T E V Eğitime Destek Değişken fonumuzu, cinsiyet eşitliğine önem versin isterseniz İşte Kadın Hisse Senedi fonumuzu veya geleneksel bir yatırım olsun derseniz de İş Portföy Altın fonumuzu hediye edebilirsiniz.
bu, bu, bu rek, bu re, bu, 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 bu reklam on beş saniye.
İşcep'le sevdiklerinize İş Portföy yatırım fonlarını hediye etmek işte bu kadar kolay.
Bu rek, bu reklam, bu reklam on saniye sonra.
Detaylar işbank nokta com nokta tr ve iş portföy nokta com nokta tr'de.
Bu reklam yedi. Bu, bu reklam dört saniye. Bu, bu.
Aslında.
Genç baristalardan bin kat daha iyi. Ablamızı çok seviyoruz.
Burası yeni nesil bir kahve dükkanı ama içeriye girdiğinizde sizi karşılayan alıştığınız baristalardan biraz farklı. Havva teyzeyi kahve makinesinin başında görenler önce biraz şaşırıyor ancak yaptığı kahvelerin tadına baktıklarında ise hayran kalıyorlar. Ne yaptık şu anda Havva teyze?
Latte, ice latte. Latteler hazır. Teşekkür ederiz.
Havva teyze latte'den americano'ya kadar her kahveyi yıllardır ustalıkla hazırlıyor. Bir müşterisinin çektiği video sosyal medyada yüz binlerce izlenerek viral oldu.
Instagram'ım yok ama Face'im var. <laughs> Oradan takip edebiliyorum. Çok mutlu oldum. Bu kadar beni önemsemeleri gerçekten çok çok mutlu etti beni. Herkese çok teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim.
Baristalığa işletme sahibi kızına destek olmak için başladı. Müşterileriyle kurduğu bağ sayesinde adeta kafenin kalbi haline geldi.
Kendime de güvenim arttı. Biraz da meraklıyım. Bir işi yapamam diyemem. Yapacağım dedim. Oldu yani.
Gençlerle arasında da özel bir bağ oluşmuş durumda.
Benim de onlardan öğrendiğim çok şey oldu. Mesela ben laktozsuzu bilmezdim. Bana onlar söylediler.
Beraberiz ve aile gibi olduk. Favori kahvem cappuccino ve ben hiç daha bir şey söylemeden laktozsuz olduğunu biliyorlar ve hemen yapıyorlar.
Orta Amerika'nın en aktif yanardağlarından biri olan Guatemala'daki Fuego yanardağı yine faaliyete geçti.
Metrelerce yükseğe lav püskürttü. Bölge halkına büyük korku yaşattı. Guatemala'daki Fuego yanardağı yine faaliyete geçti. Dünyanın en aktif volkanlarından biri olan yanardağın patlamasıyla bölge halkı tahliye edilmeye başlandı. İlk etapta bine yakın kişi bölgeden uzaklaştırıldı. Yetkililer otuz bin kişinin tahliye riskiyle karşı karşıya olduğunu açıkladı. Tedbir amacıyla birçok okulda eğitime ara verildi, bazı yollar trafiğe kapatıldı. Fuego yanardağında son olarak iki bin on sekiz yılında büyük bir patlama meydana gelmiş, iki yüz on beş kişi hayatını kaybetmişti.
Ve sevgili seyirciler, veda vakti geldi. Yarın tekrar görüşmek üzere. Ramazan Sevinci programının ardından hemen karşınızda olacağız. İyi akşamlar efendim.
yedi dakika. Kaydı.